Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çadır yapma videosu çekiyoruz. Çadır yapma videosu. Şimdi yere şeyi koydum.
Battaniye. Örtüyü yani. Batman. Batman. Ben ten mi? Şu an ben ten mi bu?
Sen ucundan tut onu şimdi. Buraya sereceğiz böyle.
Nereye? Şöyle ha. Lan.
Ev turu yapalım.
Ay. Ay bu ne lan? Elimden kayıp duruyor. Bu ne? Yastıkları çekeyim mi?
Yastıkları.
Lan bu niye böyle? Böyle dik olması lazım.
Lan dur ya, bir şey de yapamıyoruz.
Heh.
Bekle dur. Öyle yapmayacağız.
Şimdi ya.
Sen oradan çık, şu yastığı koy. Birazcık çek ama birazcık. Oradan çek birazcık. Tamam koy. Arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi de kamerayı getir bakalım.
Ne?
Çek beni bir. Şimdi arkadaşlar. Buradan
Görünüyor mu?
görünüyor, görünüyor.
Ne kadar da büyük bir başarı Akif.
Buradan geldik ya. Şimdi bunu buraya sermem lazım.
Görünüyor mu?
Görünüyor. Arkadaşlar bunu
Ya bir şey diyeceğim. Şu kamerayı şöyle koyalım, görünürsün. Bak böyle görünüyor.
mantıklı.
Heh. Kafam gözüküyordu sadece. Dur. Şöyle. Heh. Tamam ol böyle.
Tamam arkadaşlar, bitti.
Bu ne lan? Çadıra bakayım. Lan bu ne? Tünel gibi olmuş abi. Bu ne?
Merhaba. Arkadaşlar şimdi evin içini dizayn edeceğiz. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Lan şuradan sürünsene. Sürünerek çıksana.
Sürünemem ben. Spiderman'im çünkü.
Üstünden belli. Bozdum lan.
Şimdi içini dizayn ediyoruz. Ah. Ağızdan birazcık yardım et.
Hayır.
Yatak odasını yapalım.
Şimdi kapıyı yapıyoruz. Şimdi geç evin içine. Evin içine geç. Ben seni kapıyı tıklayarak gideceğim. Zeynep'in evi. Arkadaşlar bugün Zeynep Şanlı.
Ve
Senin ismin ne? Zeynep diğer ismi ne?
Eda olsun, Eda.
Zeynep Eda'nın evine gideceğiz. Tık tık.
Kim o?
Haberci.
Ha, kimsin?
Haberci.
Adınız ne?
Akif Emre Ümit.
Gelin. Hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk. Eviniz burası mı?
Evet.
Bok gibiymiş.
Fakirim, ne yapayım?
İlk önce evinizi bize tanıtır mısınız?
Küçücük bir şey. Hem yatak odası hem salon.
Salonu gösterir misiniz?
Lan çatı başımıza yıkılıyor.
<laughs>
Lan.
Ev birazcık sağlamsız olmuş. Çok sen yapamıyorsun. Seni tanıtamıyorum.
Lan. Lan.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ne?
Niye bozuyorsun? Ya bir şey de yapabilirsin.
Kamera nerede lan?
Bekle, geliyorum geliyorum. Sen eve tıkla. Sen eve tıkla. Sen eve tıkla.
Tamam.
Al şunu. Sen bir şey yapamıyorsun.
Tık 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 tık.
Gel.
Adınız ne?
Gel gel. Gel komşu gel.
Geldim.
Karanlık tutma da kamerayı ya. Yani size evimizi tanıtayım.
Allah.
Yani size evimi tanıtayım. Burada kapımız var. Burada salonumuz var. Burada da yatak odamız var işte.
Bok gibi bir eviniz varmış.
Balkonumuz da var, balkonumuz. Balkona böyle çıkıyoruz. Zor şartlar içinde. Sürüne sürüne.
Çık lan balkonuna.
Gördüğünüz gibi çok kötü bir balkonumuz var. Tadilatlı. Balkonumuz da böyle yani.
Bok gibiymiş. Burada mı nefes alıyorsunuz?
Evet. Ne var bunda? Hemen çıksanız iyi olur.
Ben ama balkondan öyle çıkmayı tercih etmiyorum. Ben böyle çıkmayı tercih ediyorum.
Salaksınız da o yüzden.
<laughs> Bence oradan çekilseniz iyi olur. Oradan çekseniz de iyi olur.
Tamam. Allah belanı vermiyor ha.
Çekin beni. Merhaba. Ben çek oğlum beni.
Ne?
Ben çek.
Lan.
Göster göster. Göster çadır göster çadır. Sadece çadır göster bekle. Bak sadece çadır göster. Hepinize selam arkadaşlar. <laughs> Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.